Ölümden sonra ruhun yolculuğu. Hakikat ve sonsuzluk.
İnsanlık tarihinin en eski ve en sarsıcı sorusu şudur. Öldükten sonra ne olacak? Bu soru, kralların saraylarında, filozofların kitaplarında, köylülerin dualarında, savaş meydanlarında ve mezar başlarında hep soruldu. Çünkü ölüm, insanın kaçamadığı tek hakikattir. İslam, bu soruya net, ayrıntılı ve tutarlı bir cevap verir. Her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Ankebut elli yedi. Dünya hayatı, bir ağacın gölgesinde bir süre dinlenip sonra yoluna devam eden bir yolcunun molası gibidir. Bizler bu dünyada kalıcı değiliz, misafiriz. Gözlerimizi açtığımız bu alem, aslında büyük bir sınav salonudur. Ancak insanoğlu, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya sarılır. Oysa her nefes, bizi ecelimize bir adım daha yaklaştırmaktadır. İslam inancına göre ölüm, bir yok oluş değil, bir mekan değişikliğidir. Ruhun bedenden ayrılıp asıl yurduna, ebedi aleme geçiş kapısıdır. Kur'an ve sahih hadisler, ölümle her şeyin bitmediğini, aksine asıl yolculuğun o an başladığını bildirir. Bu anlatımda, insanın son nefesinden, kabir hayatına, berzah aleminden, kıyamet gününe kadar uzanan ruhun yolculuğunu adım adım ele alacağız. Azrail'in gelişi. Ölüm anı geldiğinde perdeler kalkar. İnsan, gayb alemini görmeye başlar. Sekerat-ı mevt denilen ölüm sarhoşluğu, kaçışı olmayan bir hakikattir. Kur'an ölüm anını şöyle tarif eder. Ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir. İşte bu, senin öteden beri kaçtığın şeydir. Kaf Suresi on dokuz. Ölüm anı, insan için beden ile ruhun ayrılma sürecidir. Bu an herkes için aynı değildir. Bu anda kişi, sağında ve solunda melekleri görür, mümin için. Ölüm meleği, Azrail aleyhisselam, güzel bir surette gelir. Yanında cennetten ipekler ve kokular taşıyan rahmet melekleri vardır. Ruhun bedenden ayrılışı, suyun testiden süzülmesi gibi kolay ve yumuşak olur. Melek ona şöyle seslenir. Ey huzura ermiş nefis! Razı olmuş ve rızaya ermiş olarak Rabbine dön. İnkarcı günahkar kul için ölüm meleği korkunç bir surette görünür. Yanında azap melekleri vardır. Ruhun bedenden ayrılışı, ıslak yüne dolaşmış dikenli bir çalının çekilip çıkarılması gibi ızdıraplı olur. Ruh bedenden çıkmak istemez, her hücreye kaçar, fakat nafiledir. Kur'an bu durumu şöyle anlatır. Melekler, inkar edenlerin canlarını alırken yüzlerine ve arkalarına vururlar.
Enfal elli. Bu kişiler için ölüm şiddetlidir, korku doludur, pişmanlıkla dolu bir ayrılıştır. Ruhun göğe yükselişi. Ruh bedenden ayrıldığında melekler onu alır ve gök kapılarına yükseltir. Mümin ruh için gök kapıları ardına kadar açılır. Her gök katındaki melekler onu selamlar, güzel kokusunu överler. Allah Teala emreder. Kulumun kaydını illiyine yazın ve onu yeryüzüne geri götürün. İnkarcı ruh için gök kapıları açılmaz. Kötü bir koku yayılır ve ruh, siccine kaydedilmek üzere geri çevrilir. Ruh bedenden ayrıldığı anda bilinç kaybolmaz. Aksine, ruh daha net bir idrake kavuşur. Peygamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurur. Ölü etrafında ağlayanları ve konuşulanları duyar. Ruh, kendi bedenini görür. Yıkanışını fark eder. Taşındığını idrak eder. Bu yüzden cenaze yıkanırken ve defnedilirken yapılan dualar boşuna değildir. Münker ve Nekir'in sorgusu. Definden sonra herkes yalnız kalır. İşte o anda iki melek gelir. Simsiyah tenli, gök mavisi gözlü, ürkütücü görünümlü bu melekler ölüyü oturtur ve o meşhur sorgu başlar. Bu sınavda kopya çekmek imkansızdır. Sadece kalpteki iman konuşur. Rabbin kim? Mümin, Rabbim Allah'tır. Dinin ne? Mümin, dinim İslam'dır. Peygamberin kim? Mümin, Peygamberim Hazreti Muhammed'dir. Cevap verebilen mümin için kabir genişletilir. Cennetten bir pencere açılır ve oranın güzel kokuları gelir. Kabir, cennet bahçelerinden bir bahçe olur. İnkarcı ve ikiyüzlünün cevabı, bu kişiler, bilmiyorum der. Herkes öyle diyordu diye cevap verir. Ve sonuç olarak, kabir daraltılır. Azap başlar. Kabir, kaburga kemiklerini birbirine geçecek kadar sıkar ve cehennemden bir pencere açılır. Kabir, cehennem çukurlarından bir çukur olur. Kabre konuluş. Beden yıkanır, kefenlenir ve toprağa verilir. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurur. Ölüyü üç şey takip eder. Ailesi, malı ve ameli. İkisi geri döner, biri kalır. Ameli onunla kalır. Mezardaki ilk an, kalabalık dağılır, ayak sesleri uzaklaşır. İşte o anda ruh, bedene, kabir hayatına mahsus bir şekilde iade edilir ve berzah başlar. Berzah, dünya ile ahiret arasındaki bekleme salonudur. İnsan öldüğü anda kıyamete kadar sürecek olan berzah alemine girer. Onların önünde, diriltilecekleri güne kadar bir berzah vardır.
Müminun yüz. Peki berzah nedir? Berzah dünya ile ahiret arasında bir geçiş alemidir. Ne dünyadır ne ahirettir. Ruh burada hesabın provasını yaşar. Kabir azabı ve kabir nimeti. Kabir azabı Kur'an ve sünnetle sabittir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Kabir azabına sebep olanlar: gıybet, namazı terk etmek, zina, kul hakkı, yalan ve nemime, laf taşıma. Kabir nimetlerine vesile olanlar ise iman, samimi tövbe, namaz, sadaka ve Kur'an ile yaşamak. Ruhun durumu, kabirde ne yapar? Ruhlar dünya ile bağını koparmaz. Sevdiklerinin dualarını hisseder. Yapılan hayırları görür. Bu yüzden sadakayı cariye, evlat duası, okunan Kur'an ölüye ulaşır. Kıyamete kadar bekleyiş. Kabir hayatı, kıyamete kadar sürer. Zaman algısı, mümin için çok kısa gelir. Azap çeken için çok uzun. Kur'an'da bu durum şöyle anlatılır. Onlara soruldu. Yeryüzünde ne kadar kaldınız? Bir gün ya da bir günün bir kısmı kadar. Müminun yüz on iki yüz on üç. Sura üfleniş. Berzah alemi, İsrafil aleyhisselamın sura ilk üflemesiyle son bulur. Kainattaki her şey ölür. Dağlar hallaç pamuğu gibi atılır, gökler dürülür. Sadece Allah'ın baki olan vecihi kalır. Uzun bir sessizlikten sonra sura ikinci kez üflenir. İşte bu diriliş anıdır. Toprak altındaki çürümüş kemikler ve tozlar birleşir. İnsanlar, sanki uykudan uyanırcasına kabirlerinden kalkarlar. Vah bize! Yattığımız yerden bizi kim kaldırdı? İşte bu, Rahman'ın vaat ettiğidir. Peygamberler doğru söylemiş. Yasin, elli iki, İsrafil aleyhisselam, sura üflediğinde, tüm ruhlar bedenlerine döner. Herkes dirilir. Hiç kimse eksik kalmaz. Kim zerre kadar hayır yapmışsa onu görür. Kim zerre kadar şer yapmışsa onu görür. Zilzal, yedi sekiz. Bütün insanlık, Adem aleyhisselamdan son insana kadar herkes, bembeyaz ve dümdüz bir arazide, mahşer meydanında toplanır. Herkes çıplak, yalın ayak ve sünnetsizdir. Ancak korkudan kimse kimseye bakacak halde değildir. Güneş, insanlara bir mil mesafeye kadar yaklaştırılır. Herkes günahı oranında tere batar. Kimi topuğuna, kimi dizine, kimi boğazına kadar ter içindedir. Bu büyük bekleyiştir. İnsanlar o kadar bunalır ki, hesap başlasın da cehenneme gideceksek gidelim diyecek hale gelirler. Son durak, cennet cehennem. Artık dönüş yoktur. Amel defterlerinin dağıtılması ve yüce divan kurulur.
Amel defterleri uçuşur. Kitabı sağından verilenler sevinçle, "Alın kitabımı okuyun," derler. Hesapları kolay olur. Kitabı solundan veya arkasından verilenlerse, "Keşke bu kitap bana verilmeseydi, keşke toprak olsaydım," diye feryat ederler. Mizan, terazi, adalet terazisi kurulur. Bu terazi, zerre ağırlığındaki iyiliği de kötülüğü de tartar. Kim zerre miktarı hayır işlemişse onu görür. Kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür. Zilzal yedi sekiz. Burada iflas edenler ortaya çıkar. Dünyada namaz kılmış, oruç tutmuş, fakat kul hakkı yemiş, gıybet etmiş kişiler. Hak sahipleri gelir, sevaplarını alırlar. Sevapları biterse, hak sahibinin günahları bu kişinin üzerine yüklenir. Kul hakkı, ahiretin en zorlu geçididir. Şefaat. Müminler için peygamberlerin, şehitlerin, alimlerin ve Kur'an'ın, Allah'ın izniyle şefaati devreye girer. En büyük şefaat, şefaati uzma, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e aittir. Sırat Köprüsü, cehennemin üzerine kurulmuş bir köprüdür. Kıldan ince, kılıçtan keskin diye tarif edilir. Herkes bu köprüden geçmek zorundadır. İman ve ameli güçlü olanlar, şimşek gibi, rüzgar gibi veya koşan atlı gibi geçerler. Günahı çok olanlar, sürünerek, düşe kalka ilerlerler. İnkarcılar ve münafıklar, ışıkları söner ve cehenneme düşerler. Havz-ı Kevser. Sıratı geçen müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Havz-ı Kevser'inin başında toplanırlar. O sudan bir kez içen, ebediyen susamaz. Bu cennete girmeden önceki ilk ikramdır. Cennet ve cehennem. Cehennem, yedi kapısı olan, ateşin, zakkumun ve pişmanlığın yurdudur. Orada ölüm yoktur. Sadece azap vardır. Cennet, gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, insan aklının hayal edemeyeceği nimetler yurdudur. Altlarından ırmaklar akan köşkler, ebedi gençlik ve en büyük ödül, Cemalullah. Cennet ehlinin Allah Celle Celaluhu perdesiz, şekilsiz ve mekansız olarak görmesidir. O an, cennetin tüm nimetleri unutulur. Bu yolculuk bir masal değil, yarına uyanacağımızdan daha kesin bir gerçektir. Ruhun bedenden ayrıldığı o an gelmeden, tövbe kapısı kapanmadan uyanmak gerekir. Asıl soru şudur: ölüme hazır mıyız? Çünkü ölüm, genç yaşlı ayırmaz. Zengin, fakir bakmaz. Kimseyi beklemez. Asla ertelenmez. Ama Allah'ın rahmeti, tövbe eden her kul için açıktır. Ey nefislerine zulmeden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin.
Zümer, elli üç. Yolculuğumuz Allah'tan geldi ve yine O'na varacaktır. Akıllı kişi, ölümü unutmayan ve ölümden sonrası için hazırlık yapandır. Allah, son nefesimizde kelime-i şehadet ile çene kapamayı, kabirde selamete ermeyi, mahşerde peygamber sancağı altında toplanmayı, sıratı şimşek gibi geçip cemaline erenlerden olmayı bizlere nasip eylesin.